Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. Baby Steps isimli oyuna ilk bakış atacağız efendim. Demosundan faydalanacağım. Şöyle New Game diyelim.
Nate! Nate!
Bakalım nasıl bir oyunmuş.
Nate!
Yani
Nate, buddy, family meeting, let's go. Are you bringing him food again?
Not right now.
değişik bir oyun olduğunu
Not right now, okay?
You are literally killing me with these pastries.
düşünüyorum. O yüzden
You just want to throw it.
sizlerle beraber bu oyuna bakış atmak istedim.
He's 35. I want him to have some kind of discipline.
Bağımsız bir oyun. 23 Eylül itibariyle çıkışını yapmış bir oyun.
Family meeting.
23 Eylül'de çıkışını yaptı. Evet. <laughs> Başlayacağız herhalde şimdi. <laughs> Evet, bayağı. Oh. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Kalksana oğlum. Ha? Evet, bizim karakterimiz bu. Evet, L2 ve R2 ile adım atıyorum. Ama yani çok rahatsız edici bir adım atış yani bu. O kadar zor hissettiriyor ki şuna bak. Neyse yine yürüyorum bir şekilde. Oh.
Oh,
Ah, deep breath.
Aa, sen kimsin lan?
You're okay. You're okay. You're okay. You're with Jim?
Beni mi izliyordun?
I'm Jim.
No, I'm Jim.
Yeah, no, you're Jim.
Just relax. Nothing to be ashamed of. Everybody falls. Let's get you on your feet.
Heh.
I'm good. I'm good. I'm good.
Utanacak bir şey yok. Herkes düşerdi.
What's your name, son?
I'm Nate.
Nate. Good to meet you.
Yeah, it's just, what's this program called?
Program?
Like, what's the name of the camp or whatever?
Oh, it's not a camp.
To my parents?
Oh, no. No, no, no. It's just a cave. But it's mysterious. Of course you're full of questions.
I got it.
But before we get to that, there's just a few things I've got to explain.
Oh, that's okay.
Yani bu oyunun anladığım kadarıyla en büyük
What?
Can I go?
olayı gördüğünüz üzere sizin de işte
Go?
Like, if I leave, are you gonna stop me?
az önce yürümek dostlar. Belki başka şeyler de yapıyoruzdur ama
Oh, okay.
Of course not.
Then I'm just gonna head out.
yürüyüşü tamamen bize bırakıyor.
It's nice to meet you.
R2, L2, R2, L2.
Okay.
Adım atarken de dikkatli <laughs> olmak lazım.
See ya.
Evet, kontrol yine bende. Sağ, sol, sağ, sol, sağ, sol. Şuna bak. Abi o kadar kasıntı ki. Neyse, bir ritim yakaladım. <laughs> Ya gerçekten. Emeklesem daha hızlı giderim.
Bu arada oyunun bilgisini de vermem gerekirse PlayStation 5 ve PC tarafında var bu oyun. Yani video kayıt almadan önce bir ufak araştırma yaptığımda bu iki platformda olduğunu gördüm. Belki sonradan Xbox tarafına da eklenebilir. Ama şimdilik PS5 ve PC tarafında mevcut. Fiyat konusuna değinecek olursam da hemen onun da bilgisini aradan çıkartayım. Steam'de 10.49 dolar. 10,5 dolar diyebiliriz ona yani. Oh. PlayStation 5'te de 850 liralık bir fiyatı var. Bence pahalı. Yani 10 dolar da pahalı bu oyun için. 850 lira da pahalı. Pahalı yani bu oyun. <laughs> Bu oyun yani çok etmez. Ya bu oyunun böyle hatta bedava falan olması lazım. <laughs> Bacaklara bak. Sünnet çocuğu gibiyim. Muhtemelen zorlu yollardan da beni geçirecek. <laughs> Ne kadar zarif yürüyorum değil mi? Bacağı çok açınca düşüyor tabii ki haliyle. Ama ne yapayım? Kestiremiyorum ki. Şöyle biraz yürüyelim bakalım. Hani bir şey çıkacak mı karşımıza onu merak <laughs> ediyorum. Yürüyüşe bak. Ey Allah'ım iğrenç. Şu an tek yapabildiğim L2 R2. Hani yürüyorum. Ah, bunu yine ne oldu? Kaydı herhalde. <laughs> Çok iyi ya. Ya benim normalde oynayacağım bir oyun değil. Ben para da vermem buna. Ha, sol sağ kamera değiştiriyoruz. Ama tabii ki sonuçta ben kanalım için deneme sürümü olduğunu gördüğümden dolayı sizler için de bir fikir olsun diye, kanalda da çeşitlilik olsun diye bu oyunu şey yaptım. <laughs> Adımlara bak. Çok iyi değil mi ya? <laughs> Hızlı hızlı yapınca.
Wait up, Nathan. Jim.
O.
Yeah, no, I remember.
From the cave, yeah.
Yeah.
Ey Allah'ım ya.
No, I feel like we got off on the wrong foot.
<clears throat> Bu herif bizi rahat bırakmayacak herhalde.
Let's just cut straight to the good stuff. Come with me.
That's
Won't take a minute. Just it's very close.
actually, I do have to. I gotta.
It's not a scam. I'm not going to charge you any money.
No, I don't.
I'm not going to hurt you.
No,
I'm just <laughs> trying to get you some shoes.
No,
Yeah, because of the bare feet.
I don't. Yeah, that's how I like it. I just do.
Just your feet.
Yeah, but is there maybe just toilet?
Toilet?
Yeah, sorry, I just need to pee.
How badly?
Just normal.
Bad.
This is pretty far. I mean, I'm worried about your kidneys.
I've got strong kidneys.
Yeah, just go behind this bush. I'll wait.
Ya çişi gelmiş bizimkinin. Çövdür işte bir yere ya.
I got way.
Pee shy.
No.
Yeah. Yeah, no, you don't want me watching.
No, you can watch.
I guess I'll just catch up to you.
Okay.
Don't hold it in, mate. It's not healthy.
Ya gerçekten inanılmaz.
Yeah, no.
Uru.
Mm-hmm. Yeah. Ooh, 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 ooh.
<laughs> No, uru. Like we say goodbye around here.
Yeah, yeah.
Yeah. Uru.
Yeah, I like goodbye. Ooh.
Ne yapıyorsun oğlum? Bizimki bir karakter bir tuhaf ya. <laughs> Böyle hızlı hızlı yapınca tipe bak. Yöresel şey gibi oldu bu. İrlanda'nın yöresel şeyi var ya, böyle ayakkabılarla taka tuka taka tuka taka tuka taka tuka yapıyorlar. Onun gibi oldu. Hoppa taka tuka taka tuka. <laughs> Çok iyi. Hadi yürü bakayım. Aferin. İnanılmaz. Hadi koçum hızlı. Seri. Oh. <laughs> Ya inanılmaz. Bu oyun sinir bozar bir yerden sonra. Hani böyle düz yolda yürümesi zor. Ya çünkü biz otomatik hani gerçekleştiriyoruz da bu işlemi oyunlarda. Oyunun bize <laughs> bırakması çok tuhaf hissettiriyor. Aslında belli bir ritim tutturursan hani biraz <laughs> şey yapıyorsun ama aman aman. Bence daha zorlu arazi koşullarında işimiz çok zorlaşır. Yani dediğim gibi bu oyun bence pahalı. Bunun illa bir fiyat bandı olacaksa TL bazında maksimum 30 TL falan olmalı bu oyun. Dolar bazında da 2 dolardan yukarı olmamalı. Ya bu hani şimdi PlayStation tarafında niye 850 lira falan diye tabii ki sitem edenleriniz olacaktır. Ama bence 10 dolar da fazla bu oyun arkadaşlar. <laughs> Yani böyle böyle 10 dolar vermezsin yani. Daha farklı oyunlar alırsın Steam'den. Ne oluyor lan? Ha? Yani bence boş bir oyun zaten ama ben dediğim gibi merak ettim ve sizler <laughs> için bu şapşal oyunu görmek istedim. İnanılmaz bir şey ya. Acayip. Beni rahatsız ediyor yürüyememek. Hani yine bir şekilde bak çok şükür şey yapıyoruz. Sakat gibi yürüyorum. Tövbe estağfurullah. <laughs> O ne lan? Şişe mi var yerde?
Başka hiçbir etkileşimim de yok. Dur bakayım bir karaya maraya bir şeye basayım. Yok, hiçbir şey yok. Bizim karakter de böyle yani gerçekten itici bir bireye benziyor. Birine benzetiyorum ama isim vermeyeceğim kesinlikle.
Fuck that.
<laughs> Üzerinde de iğrenç bir tulum var. Bari pantolon mantolon bir şey olsa yani. Abi böyle bir tulum insanoğlunun zevksizliğinin bir göstergesidir ya. Böyle bir şey niye giyersin ya? Hay birader. <laughs> Hızlı hızlı basınca çok komik oluyor. Ayaklara bak. Ya bir düşme birader. Şu yukarıyı merak ettim. Yukarıya çıkalım. Sonra bitireceğim zaten. Bu oyun başka bir esprisi yok belli ki. Ya <laughs> abi bir düşme ya. İşemedi de çişim var diyordu en son zaten. Make up at the carnival. Karnaval mı var buralarda? Pek de karnaval havası varmış gibi duruyor zaten. Şu yukarısı mı acaba karnaval? Orada bir ışık mı mışık mı bir şey var orada. Bakalım neymiş? <laughs> Düşmezsem gidebilirsem oraya. Ama bence yine iyi ilerletiyorum karakteri. Ne lan o, mum mu? Devasa bir mum gibi. Hay, ay. Ya benim size tavsiyem bu oyunu para verip almayın ya. Bir saatlik deneme süresi var dostlar. Ben de deneme süresinden faydalanıyorum. <laughs> Siz de öyle yapın bence. Paranıza yazık günah vermeyin böyle oyunlara <laughs> para. Kamp ateşi.
Hay aman. Ben yanlış yerden mi geldim diyeceğim ama çıkabilir bence buradan.
Hey, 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 is this anybody's camp?
Hele şükür. Büyük bir mum var orada yani.
Oh, slimy.
Evet. Salak tadına mı bakıyorum bir de?
Ugh.
Belli ki bizim karakter aptalın teki ya.
Oh, hey, hey. Oh, Is there anybody there? Oh.
Bir hayvan sesi duyduk herhalde. Kazandan mı geliyor lan o?
Maybe just a taste. Mm. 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 Mm.
Tadına bakayım dedi, götürdü hepsini.
Oh, oh, mm. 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 Oh, mm.
Ya neyin kafası bu ya? Ah, neyse dostlar, devam etmeyeceğim. Demek ki böyle bölüm bölüm ilerleyecek. Devama bastığımda şey yapacak. Neyse. Evet aynen. Devama basınca kaldığımız yerden şu an biz ikinci bölüme geçtik sanırım. Aha bu kim?
Oh, hey, another newbie.
Oh, hey, I'm not new.
Oh.
Are you must be newer than me.
Oh, yeah, no, I just got in. I've just been getting suited up for the hike.
Grappling hook?
Yeah. I was headed over to the poison swamp. Would you want to join?
Poison swamp?
Yeah.
Zehirli bataklık. Bana
Oh, no.
Where are you going?
katılır mısın diyor da.
I just normal swamp.
Oh, no. Do you not have a map?
Oh, kind of like a mental map.
Oh, no, no, no. Look at this. Look, this is, you know, I got this map. It's got everything on it.
Oh.
Check it out. See, really good.
Oh, yeah, that looks all right.
Ya
Oh,
I'm sure Jim meant to give you a copy.
gerçekten <laughs> yani
We should just get him over here. Yeah, he'll come if we scream.
no, that's a... No, no. No, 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 it's okay.
Ah!
I'm fine, Jim, I'm fine. It's fine. No, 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 sorry. It's just that we talked about, and we decided mutually I shouldn't have a map.
He shouldn't have a map.
Oh, yeah, no, we were talking, and I don't know, he looked at me and he said, you look kind of like an elite climber, better not give you a map.
altına mı işedi bizimki?
Oh, you're elite.
Yeah.
Okay, yeah. Yeah, no, I'm new to this.
Ön tarafı pis.
My name's Mike, by the way.
I'm Nate.
All right, see you later.
Oh, whoa. <laughs>
Ha, sanırım sıradaki yerimiz orası. Ama tabii ben oraya kadar gitmeyeceğim dostlar. Oyunu göstermiş oldum size. Böyle yani para vermeye değilmeyecek bir oyun benim için. Sizin için nasıldır bilemem. Eğer hoşunuza gittiyse falan yorumlarda belirtin. Bu da böyle bir ilk bakıştı dostlar. Fiyatından bahsettim, platformundan bahsettim. Herifin götünü de görmeyelim. Şöyle. Heh. Evet. Baby Steps böyle bir oyunmuş. İzleyip eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Farklı ilk bakış videolarında ve canlı yayınlarında tekrardan görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.